Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Şimdi size bir video izleteceğim. Kuşlarla ilgili. Kuşlar öyle bir uçacaklar ki dedim. İnsanlar şaşıracaklar, değişik uçacaklar dedim. Ve bunu kanıtlarıyla, tarifleriyle size düzenledim ve onu izleyin. Ve bugüne kadar bunun gibi birçok bilgi verdik. Yani 2500'e yaklaştı. Hani insanlar bize herhalde bu gayb bilgilerini insanlar bize yakıştıramıyor ama Allah bize yakıştırıyor. İzleyelim arkadaşlar.
Kuşlar çok değişik hareketler yapacak. Kuşlar dünyada bazı yerlerde çok değişik hareketler yapacaklar. Kuşlar bir değişik uçacak. Aslanlar kedi gibi olacak. İnsanlar gözleriyle gördüklerine inanmayacaklar. Görmediklerine biat edecekler. Eyvallah Yeliz. İnsanlar zehirli sular içecekler şerbet niyetine. İnsanlar şerbeti zehir zannedip çöpe atacak. İnsanlar dostlarını düşman olarak görecek. Düşmanlarını dost olarak görecek. Eyvallah Ashab-ı Kehf, var ol, sağ ol, teşekkürler. İnsanlar Allah'ı şeytan olarak görecek. Şeytanı Allah olarak görecek. Ve bu bir yıkımın başlangıcıdır.
Bi ismi Allahi Errahmanirrahim. Ve ma teşaune illa yeşaullahu rabbil alemin. Allah dilemezse siz dileyemezsiniz. Onun için Allah dilemezse ben de dileyemem. Allah bize bildiriyor. Bu bir yoldur yani insanlar anlasın çünkü ahir zamanda çok önemlidir. Mesela Bakara 3. ayette Allah şöyle diyor. Onlar gaybe inanır. Onlar dosdoğru namaz kılar ve garibanları doyururlar. Onun için Allah diyor ki siz gaybı bilemezsiniz diyor. Allah ancak elçilerine bildirir veya dilediklerine bildirir diye ayetler var. Nahl 2'de diyor diledikleri kullarına. İşte Ali İmran suresinde de diyor ki dilediği elçileri seçer. Şimdi burada insanlar kendi heveslerine, kendi nefislerine uymazlarsa zaten bu kadar bilgi verilmiş. Yani bir değil ki binlerce bilgi verilmiş. İnsanların saygı duyacağı yerde bu kadar hakaret etmeleri aslında bu geçmiş zamanlarda da olan bir olay. İnsanlar hep aynı hatalara düşüyor. Şeytan aynı şekilde insanları kandırıyor. Ve bizim gibi insanlara aslında böyle yetenekli insanlara deli muamelesi yapılıyor. Peki benim bildiğim olayı siz niye bilemiyorsunuz?
Bunun gibi mesela bir yıldız gelecek diyorum, mor renginde yıldız gelecek ve onun tarihine bakarsanız Amerika'da görüldü. İşte dünyada mor nur görülecek, Urfa'da görülüyor. Uçaklar düşecek diyorum, yıllardır bir sene boyunca hep uçaklar düşüyor. Hani bunun gibi meteor olayı olsun, işte zelzele olayları olsun, birçok olayı önceden anlattık. Ve bunlar garanti bir şekilde anlatıldı. Hani gerçek bir şekilde not düştü tarih. Hani insanlar, binlerce insan bunlara şahitlik yaptı. Binlerce insan önce bize hakaret etti ama binlerce insan izledi. Sonradan da gerçekten gerçek olduğunu anladılar. Birçok insan düzeldi ama birçok insan halen inat ediyor. Halen saçma sapan sözler ediyor. Bir gün gelecek, diyecekler ki keşke o dilimizi Allah bizden alsaydı. Keşke o düşüncelerimizden arınmış olsaydık diyecekler. Ama bu yolda destek olanlar, kıymet verenler ayrı bir şekilde karşılanacaklar. Çünkü bu bir Allah'ın ilmidir. Allah vermeseydi ben yapamazdım bugüne kadar. Ve özel dualar olsun, duaların kabulü olsun, birçok insanın şahitliği olsun. Hani bunlar hepsi ortadayken halen insanlara laf anlatmaya çalışmamız da işte ahir zamanın zorluklarıyla alakalıdır. Ahir zamanda zorluklarla doludur ama güzellikler de içinde barınıyor. Hem zorludur hem de muazzam, güzel ve derindir. İşte ahir zaman insanlarına ve ahir zamanın kıymetli insanlarına binlerce kez, binlerce kez selam olsun. Yani iyi dinleyin, iyi anlamaya çalışın. Ahir zamanı da kolay bir zaman değildir. Muazzam derinlikte, muazzam zorlukta bir süreçtir. Bu bilgileri alın ve bu bilgiler nasıl olabilir? Ve takipte kalın. Daha gelecekte bakalım neler olacak, neler bileceğiz, Allah bize neler bildirecek. Belki de çok önemli bilgiler, belki de çok vasat bilgiler olabilir. Onu bilmiyoruz. Ama Allah bize ne bildirirse biz de onu size bildiriyoruz. En azından bu tarihi, işte o videonun tarihine bakarak ne zaman konuştum ve İstanbul'da uçaklar uçamaz hale geliyor. Pist kapanıyor. Kuşlardan dolayı. Hatta ben mavi suyu içecek kadınla alakalı da bunu konuştum. Dedim ki kuşlar destek verecek. Bilim adamları 100.000 kilometre yükseklikte kuş sesleri duydular ve aslında mavi suyu içecek kadına bir destek verdiler. Manevi bir destek. Yani aslında bilim adamları onu keşfetmeseydiler diyecekler ki mavi suyu içecek kadın mı olur? Ama o kuş sesi duyulduktan sonra mavi suyu içecek kadın da aslında orada tam olarak bir iman etti. Ama aslında bu kadar gelecekten bilgi veren bir insana zaten şüphe duymak da saçmadır. O da başka bir problem yani aslında. İnsanlar nerede saçma sapan bir yorum varsa, bir söz varsa onu seviyor. Çünkü gerçeklik aslında insanlara çok yakın olması gerekiyor. Çünkü ruh bir gerçektir. Ruh sizin Yaşamınızı sürdüren sadece bu bedene çok fazla düşkünlüğümüzden dolayıdır. Yani aslında dünyaya düşkünlüğümüz ruha ve diğer boyutlara olan ilgimizi azaltıyor. İnsanlar sadece bedenini ihya etmeye çalışıyor ve bedene güzellikler vermeye çalışıyor. Evet, bunlar hepsi çözümlenmesi gereken, çözmemiz gereken sıkıntılar arkadaşlar. Kutsal kitap, Kur'an-ı Kerim'i okumanız ve bunu ve Kur'an-ı Kerim ayetlerini güzel bir şekilde tefekkür etmeniz de beni daha iyi anlamanıza yardımcı olacak. Birçok insan diyor ki gaybi Allah'tan başka kimse bilemez. Ama orada Nahl suresi 2. ayet var, Mümin 15. ayet var, Ali İmran suresi var, Bakara 3. ayet var. Onlar diyor, onlar kimdir? Ve gayb bilgisini Allah dilediğine verdiğini söylüyor. Sadece kıyamet saatiyle alakalı Allah diyor ki gaybi kimse bilemez. Ve bazı olaylar vardır. Mesela çok önemli olayları bilemez. Ama bu olayları işte insanların uyarılması için Allah bir kulunu seçer veya birkaç kulunu seçer. Onlar da hizmet yaparlar ki insanlar Allah'ın ne olduğunu, aslında Allah'ın nasıl da insanlara destek verdiğini ve Allah bazı insanlar üzerinden bilgilerini aktarıyor. Yoksa Allah gelip sana ne diyecek? Allah sana görünmesi zor bir olay. Allah mesela melekleri de size gönderse herhalde çatlardınız korkudan, patlardınız. Şimdi melek yine kabul ediyor. Şimdi kutsal kitaplara bakarsanız, kutsal kitapların meallerine tut, tefsirlerine her bir alim kendine göre çeviri yapıyor. İşin içinde Şiası var, Sünnisi var. Ve bunlar hepsi kendine göre mesela düşünebiliyor. Mesela Hanefi Hazretleri diyor ki içki içmeniz caizdir. Şafii Hazretleri diyor ki haramdır. Peki bu iki tanesi de ehl-i sünnet. İkisi çok önemli bir konuda biri diyor ki günahtır, biri diyor ki caizdir. Şimdi bu konu bile başlı başına kitaba da baktığınızda anlayamayacağınız anlamına geliyor. Yani kitaba baksanız hangi kitaba bakacaksınız? Adam diyor ki meali anlamazsın, sen tefsiri de anlamazsın. Benim hocamın tefsirini okursan işte cennete gireceksin, iyi olacaksın diyor. Baktığın zaman biri diyor içki içebilirsin, biri diyor <laughs> içersen olmaz. Yani bu bir örnek sadece, bak, bir örnek sadece. Hani onun için kutsal kitapları da kendi araştırmalarının sonucunda bulabilirsiniz. Yani kelime kelime gireceksiniz, Arapçanın anlamlarını çözeceksiniz, o şekilde bulabilirsiniz. Meallerde bazen kafir konusu bile cimrilikle alakalıdır. Bazen de imansızlıkla alakalıdır. Zaten cimri insan da imansızdır. Gizleyen, parasını gizleyen, sadakasını gizleyen, vermek istemeyen parasını gizliyor ki vermesin. Mesela onlar da kafirdir. Nisa 37. Hani bunları hepsine baktığımız zaman Aslında Allah bize yeni bir kapı açıyor. Aslında bu ruhsal bir kapıdır. Bütün peygamberlerde olan bir güçtür. Bütün peygamberlerde olan bir kıymetli bir iştir. Onun için Kur'an-ı Kerim'de okuyun ve gerçekten anlamaya çalışın. Yani onu Allah size versin inşallah. Daha iyi olsa o zaman beni iyi anlayabilirsiniz. Yani Kur'an'ın içindeki ayetleri çözümlerseniz. Ama insanlar ne diyor? Hayır diyor, Kur'an'ın bu ayeti bu anlama gelmiyor diyor. O ayetin çok anlamları var. Peki çok anlamları varsa sen neden o anlamı seçtin? Bu da büyük bir problem. O ayetin çok anlamları varmış. Varsa sen niye diğer anlamlarına bakmıyorsun da o anlamı seçiyorsun? Diğer hoca da diğer anlamı seçiyor. Herkes kendi anlamını çıkarırsa anamız ağladı. Ki öyle olmuş. İşte mezheplerin çok olması bu sebepten dolayıdır. Yoksa zaten Kur'an tektir yani tek bir Kur'an. Eğer ki siz derseniz ki Hz. Ali'nin Kur'an'ı ayrıydı. Emevi'nin de Kur'an'ı ayrıydı. Ömer'in de Kur'an'ı ayrıydı. Ebu Bekir'in Kur'an'ı ayrıydı. O zaman biz başka bir konu konuşmamız lazım. Ama şu anda elimizdeki bütün dünyadaki kitap, Kur'an-ı Kerim kitabı tek bir kitaptır. Herhalde biz bunu biliyoruz. Biz onun üzerinden gidiyoruz. Onun üzerinden gidiyorsak iyi okumamız gerekiyor. Yani öyle her insanın, mesela ben size şu anda bir hocanın ismini versem, siz diyeceksiniz ki bu adam kafirdir. Biz onun Kur'an'ını okumayız dersiniz. İşte diğer grupta diyor ki hayır bu adamlar da kafirdir diyor. Biz onun çevirisini okumayız. Dayatmacılık yapmayın. Herkes kendi bilincine göre değil, onu ayetlerin özüne ulaşmak için ruh lazımdır, ruh. Dünya beyni yetmez. İşte oradaki kelimeleri alacaksınız. Ne anlama geliyor? O kelime anlamı nedir? Mesela Mehdi kelimesinin anlamı nedir? Mehdi kelimesinin anlamı beşiktir. Ama insanlar onu kutsal insan olarak görüyor. Başlı başına bunu bile çözemedik. Yani Kur'an-ı Kerim'i biz nerede arıyoruz onu anlamadım. Hadi görüşürüz.